Sevgili dostlar, otomobildeki sorunları konuşuyoruz. Otomobildeki Ö T V ve K D V'nin yüksekliğini daha dün sizlere bir video çekip anlatmıştım. Dün videoyu yayınladıktan sonra saat on sularında C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı. Dedi ki eğer biz iktidara gelirsek, bu bir iddiadır. Eğer biz iktidara gelirsek biz Ö T V'yi düşüreceğiz. Ö T V'yi bir altı motorlarda dörtte bir oranla düşüreceğiz. Çünkü gençlerin bu oranlardan otomobil almaları çok zor. Otomobil alamazlar. Bizim böyle bir iddiamız var. Biz seçimi kazanırsak ne yapacağız? bir altı motorlara kadar otomobilleri gençlere daha makul seviyelerde almalarına önderlik edeceğiz dedi. Bu bizim sözümüz olsun dedi. Şimdi sizler de bize yazıyorsunuz. Böyle bir şeyin mümkün olabilecek mi? Böyle bir şey yapılabilir mi? İkinci ele nasıl bir yansıması olur? Otomobil piyasasına bunun nasıl faydaları olur? Şimdi arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi kısmından başlarsak, eğer C H P seçimi kazanır, hükümet olursa elbette ki olabilir. Hükümetin alacağı kararlar bağlayıcıdır. Ö T V'yi isterse sıfırlayabilir, isterse otomobildeki K D V'yi de sıfırlayabilir. Yani böyle bir yetkisi vardır elbette. Şimdi otomobildeki sorunlarımızın, ana sorunlarımızın Ö T V en başta, sonra K D V ve sonra da fırsatçı ve stokçuluk olduğunu unutmayalım. Otomobilde bizim birden fazla sorunumuz var. Bu sorunların başında elbette ki Ö T V de gelmekte. Ama sadece sorunumuz Ö T V değil. Bakın iki yıldır otomobil sektörü böyle başıboş bırakılmış bir şekilde ülkemizde özellikle çip sorunu bahane edilerek böyle inanılmaz boyutlara geldi artık. Devletimiz buna dur demiyor. Bakın hatta şöyle söyleyeyim, bayiler, bayileri de geçelim, distribütörler, distribütörleri de geçelim, araç üretenler arkadaşlar. Almanya'daki Opel, Mercedes, efendim İtalyan Fiat mesela ülkemizde iki yıldır bayilerini denetliyorlar mı? Burada bayilikler veriyorlar. Neden? Müşteri gelsin otomobilini satın alsın. Ama ülkemizde iki yıldır bu nasıl cereyan ediyor? Biz bayiye gidiyoruz. Bayide araç yok. Efendim olmayan araç hemen sarı sayfalarda bulunuyor. Bakın seksen bin araç geçen ay satılmış. Olmayan otomobil yok denilen ayda seksen bin araç satılmış. Bunun ne kadarı biniciye gitmiş. Yani bizim anlatmaya çalıştığımız şey otomobildeki bu yüksek oranları ödememiz başlıca sebepleri evet Ö T V'dir, evet K D V'dir ama aynı zamanda arkasından kara borsacılık ve stokçuluk da gelmektedir. Bununla ilgili de çalışma yapılmaktadır. Yani otomobilde bizim birden fazla sorunumuz var.
Otomobil markaları yani üreticileri bayilerini denetlemediler. Bayileri de başıboş bir şekilde arkadaşlar istediği kişiye araç sattı, istediği kişiye satmadı. Bakın birçok engelli kardeşimiz araç bulamamaktan yakınıyorlar. E, aksesuar paketi altında arkadaşlar işte araç var ama aksesuar paketli bir şekilde var diyerek onlara araç satılmak isteniyor. Siz aracı eğer gittiniz, istediğiniz donanımda bulmak istiyorsunuz. Bayiye gidiyorsunuz ve size diyorlar ki bu aracın cam filmli, seramik kaplamalı, efendim cam rüzgarlıklı paketi var. İlave olarak yirmi bin lira üzerine, otuz bin lira üzerine yazıyorlar. Yani böyle bir şey ben zorunda mıyım mesela senin yaptığın cam filmli veya seramik kaplamalı almak? İşte bunu da denetleyecek hiçbir şey yok. Ülkemizde maalesef otomobilde Ö T V sorunu vardır. Doğrudur efendim ama sonra da kara borsacılık, stokçuluk sorunu vardır. Otomobil binicisi uzun bir süredir çok çekti. Ee, bunları söyleyebilirim. Yapılabilir mi? Elbette yapılabilir arkadaşlar. Zaten dün ben bir topluluk sabah atmıştım. Dün bu yapılan açıklamadan sonra ikinci el sarı sayfalarda hemen ilan sayılarında bir artış oldu. Bir panik havası yarattı. Ama ülkemizde bu nasıl bir sona gidecek? Bu konu e, otomobil piyasasına nasıl etki edecek? Daha çok yeni. Bizler de çalışıyoruz, bakıyoruz. E, ayrıntılı bir şekilde sizlere video yapmak istiyorum. Ama dediğimiz gibi elbette ki hükümet ne isterse zaten bir iddiadır. Biz hükümet olursak diye bir iddiadır. Eğer o gerçekleşirse isterlerse Ö T V'yi bile sıfırlayabilirler. Dediğimiz gibi araç fiyatlarını zaten şişiren Ö T V ve K D V oluyor. Ülkemizde tabii ki bunun çeşitli sıkıntılarını yaşadık. Biraz önce onlardan bahsettim arkadaşlar. Bir sorunumuz yok. Birden fazla sorunumuz var. Ben bunları da eklemek istedim. Yani genç arkadaşlarımızın, genç kardeşlerimizin bu ülkede otomobil sahibi olmak isteyen insanlar, bakın ikinci el otomobilin ucuzlaması için hep söylüyoruz, sıfır otomobillerin ucuz olması lazım. Ama sıfır otomobilleri binici bulamadığı zaman, yani sıfır diye aldığımız otomobiller öncelikle bayiye, bayiden arkadaşlar e, fırsatçıya diye tabir ettiğimiz e, alsatçıya, oradan kara borsacıya, ondan sonra ondan ona, ondan ona sıfır kilometre dört beş kapı gezip bizlere çok daha pahalı bir şekilde önümüze sarı sayfalarda düşüyor. Sen bulamadın, ben şanslıyım, ben buldum politikası izliyorlar. Aslında o bulanlar o bayi satıcılarıyla bir şekilde tanışan, içli dışlı olan insanlar. Düz vatandaş gittiği zaman bayide araç bulamıyor. Yani sorunumuz birden çok ama bu sorunları Otomobil Dünyası YouTube kanalı olarak seslendirmeye, sesinizi duyurmaya bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam edeceğiz. Efendim bu videoda anlatacaklarımız bunlar.
Bundan sonraki videolarda görüşelim. Abone olmayı, video yorum yapmayı ve beğenmeyi mutlaka ihmal etmeyin ki video daha çok insanın karşısına ulaşsın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.